Merhaba arkadaşlar, ben Melih Eğilmez. Doğadan Sofranıza kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir seradayız ki yetkilisi Mehmet Kaya Bey.
Evet.
Abicim öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz abi. Abi yenilebilir çiçek diyorlar ya. Bu nasıl bir şey yani?
Şimdi burada gördüğünüz gibi bu yenilebilir çiçek işte yemeklerde, salatalarda, içeceklerde tatlandırıcı olarak hoş koku vermesi ve güzelleştirmesi noktası kullanılan bir şey. Aromatik bir tat diyelim biz bunu.
Evet.
Şimdi bunu gördüğünüz gibi şöyle de bunu yediğimizde ayrı bir tat.
<laughs> Ama böyle semizimsi tat var ya. Semizimsi bir tat var.
Ya şimdi bu limon çiçeği de geçiyor.
Evet.
İşte bundan farklı aromatik bitkiler de var bunun içinde. Ne var? Nane var, lavanta var, safran var. İşte aşağıdaki gördüğünüz menekşeler var. Tabii bunlar, evet.
Rengarenk ya. On numara bir mekan yani maşallah.
Yani bunda dediğim gibi bu çok farklı bir konsept.
Evet.
Sizin kanalınızda sürekli biz takip ediyoruz. Kanalınızda da böyle bir şeyin, farklı bir <laughs> şeylerin olması da güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Evet, Allah razı olsun.
Evet. Yani bu konuda da sizi tebrik ediyoruz.
Arda'cığım biraz yaklaşır mısın canım? Abi yakından bunun herhangi bir şeyi var mı? Mesela koparttıktan sonra çıkma şeyi var mı yoksa tek seferlik mi bu?
Yok, zaten şöyle gördüğünüz gibi zaten bu sürekli kendini yenileyebilen bir şey.
Yani evlerde de konabilir.
Tabii. Ya zaten şöyle söyleyeyim. Yenilebilir bitkilerin, çiçeklerin hemen hemen hepsi zaten bizim mutfaklarımızda var.
Ben
Bahçelerimizde var. Ama tabii ki çoğu biz bunun kullanımını bilmiyoruz veya şey yapıyoruz.
evet.
Mesela bunu yediğimizde ilk bizim çalışanlarımız falan çok gayret etmişti. Ya bu da yenir mi falan.
<laughs>
Ben bir daha yiyeyim istersen şöyle.
Kırmızı arasında renkler var mı? Dur ben de bakacağım.
Gerçi beyaza baktık da beyaz farklı bir renkti.
Tat ayrımı yok. Ama salatada görsellik olarak kırmızı biraz daha seçici olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Peki abi bunun büyüme sistemini bize anlatır mısın? Topraktan kaç günde büyüyor veya ne kadar sürede kendini iflas ettiriyor yani?
Ya şöyle söyleyeyim. Bunun tohum aşamasından belli bir fide aşamasına kadar gelmesi bu biraz daha hassas bir.
Evet.
Yani çiçeklerin ortalama dikim aşamasına gelmesi yaklaşık olarak 45 gün.
O.
45 günde işte şu şekilde şöyle göstereyim daha iyi anlayabilmek için. Bunu
Hadi biraz yaklaşır mısın?
45 günde şöyle göstereyim. Biz bunun tohumundan fide yapma aşamamız şu hale gelmesi 45 gün.
O derece.
Tabii.
Çok nazlı bir ürünmüş.
Çok nazlı bir ürün. Yani sulaması ayrı bir olay. İlaçlaması ayrı bir olay. Bunu günün her saatinde sulayamaz.
Evet.
Ve bu şekilde geldi. Bu şekilde geldikten sonra bunu bizim ileride viyol tiplerimiz var. Onlara göre dikiyoruz veya şu şekilde biz bunları saksıya dikiyoruz. Bu ürün de yaklaşık olarak saksıda bu hale gelmesi fide aşamasından sonra olarak söylüyorum. Fide aşamasından sonra yaklaşık olarak 2 ay.
Hmm.
2 ay. Ha bu 2 ayda mevsime göre 2 ay.
Yani topraktan patlattıktan sonra yetişmesi biraz hızlı. Doğru mu?
Tabii.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bitki özellikle toprakta ekildiğinde uzun süre kalabiliyor.
Peki mesela şu an ev hanımlar da bizi izliyor.
Tamam.
Bunu tohum olarak mı önerirsiniz, fide olarak mı önerirsiniz?
Yok, fide olarak alabiliyorlarsa bunu saksıda alsınlar. Yani şu şekilde alsınlar.
Aynen.
Çünkü nazlı bir bitki mamul olarak almaları daha mantıklı.
Anladım.
Fide olarak almaları biraz daha büyütmesi etmesi nazlı olduğu için zorlanabilirler.
Peki mesela sıcakla arası nasıl? Balkonda yetiştirme öneriyor musun?
Tabii canım, yani bunda şeyde sıkıntı yok. Bunu ya soğuk bitkisi değil.
Yani soğuğa da dayanabilir mi?
Bunu kışın içeriye, balkonun içeriye alabilir ama Antalya şartlarında yazın hiçbir şekilde bir şey olmaz.
Evet. Teşekkür ederim o konuda abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenilebilir çiçek hakkında detaylı bilgileri Mehmet Kaya Bey'den aldık. Sizin de merak ettiğiniz olayları yorumda bize belirtin. Hoşça kalın.